Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir proje ile karşınızdayız. Bugünkü projemiz bir inceleme projesi. Burada görmüş olduğunuz bir yazıcı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunların kartuşları yazıcının kendi fiyatından daha pahalı olduğu için bunun kartuşlarını almadık. Yeni bir yazıcı aldık kendimize ve içerisinden çıkacak malzemelerin bizim işimize yarayacağını düşündüğüm için şimdi hep birlikte buradaki yazıcıyı parçalayacağız. İçinde ne var ne yok göreceğiz. İçinden çıkan parçalarla ne yapabiliriz? Bunları öğreneceğiz. Hemen vakit kaybetmeden yazıcımızı sökmeye başlayalım. Üst kapağı söktük. Burada ilk gözüme çarpan, burada bir motor var. Buradaki parça anakartı. Bu bir işe yaramaz arkadaşlar. Ama biz yine sökelim yerinden. Çünkü alttaki motora ulaşmaya çalışacağım. Bunun içerisinden muhtemelen en az iki tane motor çıkması gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz anakartı. Arkadaşlar ilk motorumuz burada. Yazıcı bölümü hareket ettiren motor. Birinci motorumuz bu. Burada bir motor daha görünüyor. Buradaki motor e, kağıdı almamızı sağlayan, hatta üzerinde dişli sistemi ve kayış sistemi var. Bu daha da bizim işimize yarar diye düşünüyorum. Evet, tüm dişlileri hareket ettiren motorumuz bu. Hemen onu da çıkarıyorum yerinden. Gördüğünüz gibi burada benim hoşuma giden en güzel parça bu arkadaşlar. Bunlarla neler yapabiliriz bir düşünün. Esas ganimet bu benim için. Bu ikinci motorumuzdu. Sanırım başka motor yok. Burada irili ufaklı onlarca dişli var. Bunları kullanabiliriz. Sökmeye devam ediyorum ben. Evet, buradaki ganimetler harika. Yani arasanız hiçbir yerde bu kadar dişliyi bulamazsınız arkadaşlar. Yani ne denebilir ki?
Yine kağıt sürücüsü arkadaşlar. Kağıdı içine çektiği parça. Gördüğünüz gibi burada farklı dişliler. Şu şekilde yine bir dişli. Yine kağıt sürücüsü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazıcıdan, fotokopi makinesinden ele geçirdiğimiz ganimetler bunlar. İki tane motor. Bu motorlarda şu şekilde gördüğünüz gibi kayış olukları var. Burada bir adet kayışı çıktı bunun. Bununla ne yapabiliriz? Bunu bununla döndürdüğümüz zaman bir projede kullanabiliriz. Burada yine harika bir motor ve aktarma sistemi, redüktör sistemi ortaya çıktı. Görüyorsunuz. Motorumuzu en az bire on çevirir. Bunu bir tur çevirdiğimiz zaman motorumuz en az on tur çevrilir. Hatta bir ledle bakalım elektrik üretiyor mu? Gördüğünüz gibi küçük bir hareketle bile elektrik üretiyor arkadaşlar. Tabi bu redüktör sayesinde oluyor. Diğer motorumuza da bakalım, o da üretiyor mu? Evet, bu da üretiyor. Küçük bir hareketle gördüğünüz gibi bunlardan jeneratör yapabiliriz. Bununla bunu çevirerek. Hemen motorlarımıza bakalım. on iki voltta nasıl bir performans gösteriyor. Evet, gayet güçlü. Evet, elimi yaktı. Durmuyor arkadaşlar on iki voltta. Muhtemelen motorlar yirmi dört volttu. Çünkü yirmi dört voltla besliyordum bu, e, yazıcıyı arkadaşlar. Hemen şu redüktörlü motoruma enerji veriyorum. Evet, bu harika bir şey. En çok hoşuma giden bu parça oldu arkadaşlar benim. Bunu birçok projede kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Daha sonra burada anakart var. Tabi bu hiçbir işimize yaramaz muhtemelen. Aslında burayı besleyip tüm motorları kendi yerlerine takıp bir test edebiliriz. Belki motoru kontrol edebiliriz, bilemiyorum. Sonra şu şekilde düz çelik bir mil çıktı. Bu da harika bir parça. Gördüğünüz gibi arasanız hiçbir yerde bulamazsınız. Düz çelik mil. Daha sonra burada gördüğünüz yaylar çıktı arkadaşlar. Bunlar hassas yaylar. Bazen bazı projelerde çok lazım oluyor bize. Hassas yaydır bunlar. Daha sonra burada bir dişli grubumuz çıktı. Gördüğünüz gibi güzel bir aktarma sistemi yapılabilir bununla. Bunu da bir projede kullanabiliriz yine. Eski yazıcılarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Atmayın. Hurda, hurdacılarda beş on lira verip alın. Değerlendirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları çünkü arasanız hiçbir yerde bulamazsınız. Şu şekilde. Bunlar kauçuk, lastik. Burada yine bir dişli var. Kağıt, kağıdı makineye süren sistem bu. Yine burada gördüğünüz gibi farklı boyutlarda dişliler var. Bunları yine değerlendirebilirsiniz. Bunlar manyetik veya lazer okuyucu arkadaşlar. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Arasına bir şey geldiği zaman ya devreyi açıyor ya kapatıyor bunlar arkadaşlar. Bazı projelerde lazım olabiliyor. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olacaksınız. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.